Feneri korumamız lazım. Koruyoruz fenerimizi. altmış saniye boyunca bu feneri koruduğumuz zaman bizimkiler tekrardan spawn olacak arkadaşlar. altmış saniye sonra bizimkiler tekrardan spawn olacak arkadaşlar. Hadi altmış saniye geçsin artık. Ne kadar uzun süreymiş altmış saniye vallahi billahi. on diyor. Nereden biliyorsun on saniye kaldığını? Ha, aşağıda yazıyormuş, gördüm. Gördüm gördüm, aşağıda yazıyormuş. beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldiniz beyler. Beyler hoş geldiniz tekrardan. Spawn olduğunuz için ve aramıza tekrardan döndüğünüz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. E, dört kişiyiz artık. Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. İnanılmaz iki eşya gelmiş. İnanılmaz güzeller. Hadi girelim deneyelim. Bir tanesi on altı emerald, çok pahalı ve çok epik güçlere sahip bir eşya. Gireceğiz, bakacağız. Oyunumuz başladı. Yanımda bizim arkadaşlar var ve arkadaşlarla birlikte şimdi hızlı bir şekilde merkeze gideceğim ve on altı emerald toplayacağız. Arkadaşlar o epik eşyayı almak için on altı emerald lazım. Ben kayıtta mıyım? Kayıttayım. Kayıtta bir sıkıntı var mı? Yok. İşte bir tane noob bir takım bulacağız. Onu sona bırakacağız falan filan. Ondan sonra devam. Hemen koruma keskinliklerimizi yapalım. O noob'lara karşı birazcık oynarız. Maviler kırılmasın be, ne olur ya. Abi kırmızılar bayağı bir sağlam galiba. Kırmızıları direktmen gidip kıralım ya. Mavileri de birazcık yıpratacakmış gibi gözüküyor. Evet, kırmızılara kırmızılara karşı birazcık öfkeli olmamız lazım arkadaşlar. Kırmızıları hemen kıralım ya bence. Ya da biz obsidyen kapatmam. Evet evet, biz obsidyen kapatmam ben. Önce şey itemi alırım. O itemi almam lazım benim. Evet. Base'de kalın aman diyeyim. İlk yerimizi aldık. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videonun şifresi çalış Erşen abi. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu videoda çok çalışmam lazım. İnanılmaz fazla çalışmam lazım. Diğer videolardan farklı bir video olacak bu. Çünkü çok epik bir eşya gelmiş. Size gideyim. Hadi o epik eşyanın e, birazcık translate'ini yapayım. Çevirisini yapayım. Diyor ki takım arkadaşların düştüğü zaman işte bed e, kırıldığı zaman aldığınızda hemen bunu takım arkadaşlarınızı tekrardan spawn edebiliyorsunuz. Okey. Bir kere kullanma sınırınız varmış. Bu da okey. Sudden Death'ten sonra kullanamıyorsunuz. Yani bu e, ejderhalar falan filan var ya işte. Bedler gittikten sonra falan onu kullanamıyorsunuz. Ama bu item bed kırıldığınızda falan bed, bedinizi kırdırdığınızda takım arkadaşlarınızın üçünü de aynı anda revive yani şey yapabiliyor, diriltebiliyor. Arkadaşlar öyle güzel bir eşya. Okey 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 okey. Şöyle bir yapalım. Aldım onu da, güzel oldu. Ardacığım sen onları oyalaya dur. Ee, sen onları oyalaya dur. Sen şöyle bir kardeşim şöyle sizi bir öteki tarafa bir yollayalım sizi. Evet güzel. Harika.
Güzel oldu. Bunlar da iyi oldu. Şunları da buraya bırakalım. Bize gelmeye çalışmışsın falan oradan hani yani anlatabiliyor muyum neden gelmeye çalıştığını? Ben de anlamadım ama şöyle yapsam alırım. Güzel olur. Onları bir alalım yerden. Oh tamamdır, yerden güzel malzemeler alalım. Arda'ya bir yardıma gidelim. Arda'ya bir yardıma gidelim arkadaşlar. Arda'ya güzel bir yardıma gidelim. Arda yalnız başına on altı tane emerald'ı biriktirsem bile kırılmamız gerekecek belli bir yerden sonra. Hatta bilerek kırılacağız falan filan. Tekrardan bakayım size nasıl spawn edeceğim. Onu göreceğim abi. Bir canımız daha olmuş oluyor. İşte o yüzden biz kırılmamıza izin vermeden önce bir koruma üç falan olalım ki. Erken ama şu anda kırılmamız için. Şu anda kırılmamız için çok erken. Şu anda kırılmamız için çok erken. Çok, çok erken şu anda. Kırılmamız için çok erken arkadaşlar. Kırılmamalıyız, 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 kırılmamalıyız. Kırıldırmadın bizi. Harika. Harika, çok güzel. Tamam, o yandı, o yandı, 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 yandı. Ben de buradan gittim buna. Ben de buradan gittim buna. İşte bu. Arda, Arda hemen onu al. Ben kırıyorum burayı. Kırıyorum, kırıyorum. Aa, ben, bana gelmesinler, bana gelmesinler. Kırıyor, kıramıyorum. Bekleyin beni. Sakın dalmayın adamlara. Sakın, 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 sakın. Sakın dalmayın. Görünmezliğiyle içiyorum. Ee, bizim base'e geliyor bir tanesi. Geldi mi? Tamam, Arda'ymış o. Arda'cığım orası sende. Bizim base'e dikkat et. Geliyoruz. Bu sefer kırıp bitiriyoruz abi. Geleceğim, geleceğim, geleceğim. Ee, inin base'e çekin. İnin base'e çekin. İnin base'e çekin. Tamamdır. Ee, girdim. Girdim, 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 girdim. Okey. Aldık abi. Aldık. Eleyin bunları. Evet. Eleyin, ele, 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 ele bunları. Ele bunları, ele bunları, ele bunları. Heh. Tamamdır. Şunları da alalım. Tamamdır. Sarılardan sonuncuyu da eleyelim. Sonra ooo, adamlardan çıkan malzemeye bak. Oo, çıkan malzemeye bak. Bu ne la? Bu ne oğlum? Bizim base'de, bizim base'de. Aman dikkat Ardacığım. Aman dikkat. Aman dikkat Ardacığım. Evet gitti. Çok iyi. Helal be Arda. Evet. Ya kırmızı düşme. Hayır ya. Kazanmak istemiyorduk ki biz bu şekilde. Hayır ya. Kırmızı düşmeseydi bizi kırdırıp sizi spawn edecektim. Oyun başladı. Çok fazla ranklı var. Bu sefer gerçekten dikkatli olmalıyız. Özellikle base konusunda çok dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben bir merkeze şöyle bir tatile gidiyorum sanki. Merkeze emerald toplamaya gidiyoruz kardeşim. Aşımız ekmeğimize toplamaya gidiyoruz. Ne yapacağız? Takım arkadaşlarımızı spawn edeceğiz bacon'la. Birkaç kişiyi bıraksak iyi olur yani. Herkesin base'i kırılsa biz sadece birkaç kişiyi bıraksak. Bence en mantıklısı o bu arada. Şöyle bir dört, altı, sekiz, on, on iki yapalım. Hemen bir yan taraftaki iki taraftaki diamond'ı da bir alalım beyler. Evet, yeşillerle maviler de birbirlerine dalıyorlar. Güzel. Selamünaleyküm hocam. Nasılsınız, iyi misiniz? Güzel. Bir dakika, sana yardıma geleyim ben en iyisi. Sana yardıma geleyim ben en iyisi. Şurada bir, şöyle bir yardım yardım yardım. Of boah işte bu be.
Yardıma bak be kardeşim. Oo kardeşim sen üç bin dört bin bed kırdın diye bizi mi? Bu çok iyi oynuyor. Bu çok iyi oynuyor. Bu çok iyi oynuyor. Yeşil hedef beyler. Haberiniz olsun. Yeşil hedefimiz. Beyler yeşili mutlaka kırmalıyız. Yeşilleri de hemen bir kırsak iyi olur aslında vallahi. Direktman. Yarısını bitirdim ben bu arada. Evet işte bu be. Şimdi kırmızıları da kırmamız lazım. Kırmızıları da kıralım. Ama kırmızıları kırdıktan sonra böyle fazla da elemeyelim yani. Öyle çok da fazla elemenin de bir anlamı yok kırmızıları zaten. Yeşilleri mutlaka tamamını eleyelim ama. Yeşilleri mutlaka tamamını elememiz gerekiyor. Ee, beyler bir ek gidiyor, ek gidiyor, bed gidiyor, ek gidiyor, bed gidiyor. Hop gidiyor, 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 gitmiyor, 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 gitmiyor. Tuttum abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bakalım şu Orange isimli arkadaşımızı da bir alalım. O çünkü iyi oynuyordu diğer takımların iyi oynayanlarından da. üç bin küsür bed kırmıştı zaten reis. Onu da bir eleyelim. Oo Orange'a bak. Orange kardeşim. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun? İyisin inşallah. İyisin, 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 iyisin. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Çok iyi, çok, çok iyi, çok iyi. Oh aldım onu da. Oh aldım onu da vallahi. Hadi gidelim kıralım. Oo selamünaleyküm dayı. Nasılsın, iyisin? İyisin, iyisin, iyisin. İyi gördüm seni. İyi gördüm, iyi gördüm. Beyler bir, bir tane daha koruma keskinlik yapabilir miyiz be? Aç kaldık da çünkü yani. Böyle tam da iyi değiliz gibi sanki. <laughs> Siz bir daha mı operation'a gidiyorsunuz? Durun o zaman ben şuradan bu on altı emerald'ı harcayayım. Envanterimden de şuraya koyayım. Sizden güzel bir haber bekliyorum şimdi. O güzel haberinizi alayım. Helal beyler, hadi güzel bir haber bekliyorum sizden. Acele etmeyin, acele etmeyin beyler, acele etmeyin. Forma ikiyi şimdi yapmamız lazımdı aslında da yapamadık, canımız sağ olsun. Arkadaşlar bakın bedimiz olmayacak yani. Evet kanki ne yapıyorsun? Kanki ne yapıyorsun kanki? Aldım seni. Ne? Nasıl lan? Düşmedi mi? He, tamam aldım ulan. Bana o kadar vurursa ben başka base'e uçardım. <laughs> Buralara emerald'ları aldınız mı siz emerald'ları? Emerald'ları aldınız mı siz emerald'ları kardeşim? Emerald'ları almışsınız ama almayın yani. Emerald'lar çok zararlı, ben alayım. <laughs> Arkadaşlar problem değil ya. Ben kırarım isterseniz. Siz kalın base'de ya. Kalın base'de, kalın kalın. Erşen abiniz bitiriyor, finish yapıyor. Kaldın. Yok, kalmana gerek kalmadı. Kırdın bu sefer. Kırdı bu sefer. Tamamdır, fazla elemeyin ha. Bak bir iki kişiyi falan eleyin yeter. Üstümüzde birisi var. Bunu heh, tamam ben püskürttüm bunu. E, iki kişiyi falan eleyin yeterli yani. İki kişi kalsın onlar. Bir tane daha eleyebilirsiniz. Envanterde itemim hazır. Yanımdaki kimmiş? Bizim base'deki Hakan. Hakan sen benimle gel. Yeşil base'e gel. Yeşil base'e. Yeşil base'e gel sen benimle. Bizimkiler de kırılsınlar. Ondan sonra aşağı atlasınlar. Bizim merkeze gidelim. Kırmızı base'e gidelim falan filan yani. Öyle takılalım. Tamam mı? Düşmez inşallah bu. İnşallah iki kişi, keşke iki kişiyi bıraksaydık ya. Bize gidecek galiba inşallah. İnşallah gider yani. Umarım gider bize. Arda da oradan koruma üç yapıyor falan, çok güzel. Evet bize şu anda gidiyor. Düşmezse eğer yolda biz kırıldık. Bize gidiyor. Gitsin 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 gitsin. Kırsın bizi. Heh, tamamdır.
Kırıldı. Şimdi kim benimle kalmak ister? Bu feneri korumak ister? O piti piti, karamele sepeti, terazi, lastik, cim, lastik. Hakan kalıyor benimle. Mustafa ile Arda aşağı atlıyor. <laughs> Üzüldü. Üzüldü. Hakan'la Mustafa aşağı atlıyor. Ha, pardon. Mustafa ile Arda aşağı atlıyor. Hakan benimle kalıyor. Bizim base'e gidiyoruz. Ateş topu yemezsek güzel olacak. Bir yerden bir yumruk mumruk yemezsek güzel olacak. Tamamdır. Gel Hakan. Arda atla. Mustafa atla. Ölün beyler ölün. Arda ölmüş zaten. Evet Arda ölmüş. Aa, aşağı atlamış. Spawn edeceğim ben sizi tekrardan. Mustafa da atladı. Gel. Feneri korumamız lazım. Koruyoruz fenerimizi. altmış saniye boyunca bu feneri koruduğumuz zaman bizimkiler tekrardan spawn olacak arkadaşlar. altmış saniye sonra bizimkiler tekrardan spawn olacak arkadaşlar. Hadi altmış saniye geçsin artık. Ne kadar uzun süreymiş altmış saniye vallahi billahi. on diyor. Nereden biliyorsun on saniye kaldığını? Ha aşağıda yazıyormuş, gördüm. Gördüm gördüm aşağıda yazıyormuş. beş, dört, üç, iki, bir. Hoş geldiniz beyler. Beyler hoş geldiniz tekrardan. Spawn olduğunuz için ve aramıza tekrardan döndüğünüz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. E, dört kişiyiz artık. Artık dört kişiyiz ve ölü insanları spawn edeceğin, eden mükemmel bir itemimiz vardı. Geldiğiniz için vallahi teşekkür ediyorum. Şimdi son olarak şu adamı bitirmemiz lazım. Hemen gidek maviye. Ay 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 ay. Kim kesti bizimkilerden onu? Aşağı falan mı düştü? Hakan kesmiş. Tamamdır. Vallahi bizim takım efsane çalıştı. Hem Arda'ya hem Mustafa'ya hem de Hakan'a teşekkür ediyorum. İtem efsane ve oyun da efsaneydi gerçekten. Çok güzeldi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.